Evet, bir altı kanalında herkese
Hey guys bro.
herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hesap Kimde çekmeye gidiyoruz.
Evet. Yemek yiyeceğiz bugün. Karınlarımızı doyuracağız.
Evet, bugün hesap kimde olacak? Bakalım şanslı kim olacak?
Arkadaşlar kendimi şanslı hissediyorum. Bugün bana çıkmayacağını düşünüyorum ama hep fiyat belirlendiği zaman eğer çok yukarıdaysa hissediyorum bana çıkabilir.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak sessizim değil mi ben şu an? Emin ol ki bana değil ya da bak bana bak bana kesinlikle çıkmayacak.
Sessiz atın şifresi. Ee,
Bak bana kesinlikle çıkmayacak. Ama Feko bence
ne ya?
Ben ben kimden şüpheleniyorum biliyor musun?
sana çıkacak ya. Ama sen de olabilirsin.
Ben
Kim?
Ben kutumda küçük hissediyorum kardeşim.
kimden şüpheleniyorum? Yani kanalın sahibi kimse ondan şüpheleniyorum.
Nasıl yani?
Çünkü o şanslı değil biraz. En çok şanslı Hakan. Çünkü para konusunda çok mükemmel adam.
Ama biz bir ekibiz. Biz bir ekibiz Hakan.
Evet arkadaşlar. Bir ekibiz.
O yüzden
İhaleyi bana attı bak, görüyor musun?
Arkadaşlar kime kalacağını ben size gözümle işaret ediyorum.
İşte.
Yani inşallah temennimiz o.
O zaman siz karar verin.
Bana bana evet.
Kime kalmasını istiyorsanız siz karar verin.
yorumlarda belirtin diyor Feko.
Evet. Yorumlarda buluşalım.
Yorumlarda buluşalım.
Hakan'a diyorsanız tıklayın. İbrahim'e diyorsanız paylaşın.
Abone olun. <laughs>
Bana diyorsanız yorum yapın.
Hakan'a diyorsak like.
Tık.
Nasıl koyduk?
<laughs> Güzel değil mi birader?
Gidiyoruz.
Tıkla, yorum, paylaş.
Kardeşim.
Yoldayız. Şuna bak ya, horoz gibi olmuş. Kafaya bak kafaya.
Ya insan bir der ki saatler olsun.
Saatler.
Sıhhatler olsun hayatım.
Kardeşim. Bir şey soracağım da Hakan.
Bak Feko kardeşime.
Saatlerin e, anlamı ne birader, saatler olsun ya. Yani ne demek?
Neymiş kardeşim?
Yani anlamı ne demek yani?
Oğlum arabayı vuracağım. Aha vurdu.
Az daha gitseydi ya amına.
Usta şoförüz kardeşim. Usta şoförüz.
Usta şoför. Tabii ya.
Arkadaşlar kamu spotu.
Önemli olan usta şoför değil. Önemli olan yolları bilmek.
Helal lan sana.
Kamu.
Peki o kemerini niye takmıyorsun kanka?
Boş ver, onun hayatı önemli değil.
Benim yanımdaki can güvenliği yeter.
Görmekteyiz. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu
Çünkü usta şoför ya.
<laughs>
Gerek yok. Değil mi birader?
Çok iyi ya.
Yani ben bunu diyorum. Yani usta şoförün yanında ehliyet kemer şart değil.
Çok iyi ya. Ulan sen var ya. Yani var ya.
Doğru mu kardeşim?
Harcanıyorsun sen bizim yanımızda. Hakan bir şey söyle lütfen. Susma Hakan.
Arkadaşlar sözün bittiği yerdeyiz.
O zaman
Son durağa gidiyoruz.
Hayat şaşırtır bazen. O zaman kaza yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> o zaman
Babanın malı mı lan bu baba?
o zaman gidiyoruz. Görüşürüz. beş dakika sonra
Bir dahaki çekimde.
Bir reklamlardan sonra arkadaşlar tekrar devam ediyoruz.
<laughs> ekranlardan sonra. O zaman geçiyoruz hadi. Evet Hakan.
Evet arkadaşlar bugün Yusuf Çelik Et'teyiz. Ferhat kardeşimle beraber. Sen de aynı şekilde eşlik ediyorsun. Ee, ortaya bir, bir porsiyon, bir kilo bir porsiyon e, et söyledik.
Evet, bir kilo yüz gram.
Aile boyutu.
İnşallah doyacağımızı düşünüyoruz. Aile boyu söyledik. Bakalım yani güzel geçeceğini düşünüyoruz.
İçeceklerimiz ve salata da dahil
İçeriklerimiz burada.
Ama sürprizimiz var, bitmedi daha.
içinde.
El Turco bildiğiniz gibi.
<laughs>
Yaşasın ırkımız
Çünkü niye biliyor musun? Hesap kimle yapacağız?
Ama, ama güzel yani, ortamı beğendim.
Ya Yusuf Çelik e, biliyorsun ikinci şubesi, üçüncü şubesi, dördüncü şubesi diye gidiyor yani.
Güzel. Ya Bursa Erikli Şubesi'nde güzel yani.
Evet.
Ama maşallah var yani.
Geliyoruz buraya zaten sürekli. Bakalım yani güzel olacağını düşünüyorum.
Şöyle geldi Hakan.
Evet. Çekebilirsin bunu.
Şey alabilir miyim? Hmm, yağ falan, zeytinyağı falan.
Şöyle.
Evet Hakan, bunu bitirebilecek misin?
Bence bitirebiliriz arkadaşlar. Bitirirsek de ortaya böyle biberlerimizi de gösterebilirsin.
Önemli olan bitirememekte değil de. <laughs> Yağlı ekmek nasıl oluyor acaba? Tereyağlı mı? Ha olur olur. Çok güzel olur.
O da çok güzel olur. O da olabilir.
Teşekkür ederiz.
Onu da getirebilirsiniz. Şöyle zeytinyağımız.
Şunu alabilir miyim?
İbrahim sen bunun servisini yap. Aynen buna göre kardeşim.
Şimdi şöyle güzelce bir sofraya çekelim.
Evet arkadaşlar.
Dediğimiz gibi bu aile boyu.
Yemeğimizi bir yiyelim.
<laughs>
Kardeşim bunu da alabilir miyim?
Detaylı zaten konuşacağız.
Limonla nar ekşisi.
Çok acıkmışa <laughs> benziyorsunuz ya.
Arkadaşlar bugün ee, nişanlımdan geldim şimdi.
Dökeyim mi?
Bayağı yorucu bir gün geçirdim. E üzerine
Tekrar
Biraz da dökeyim mi?
işleri, ev işleri, başka şeyler derken
sakin ol. Dökebilirsin. Tamam.
Kardeşim yarasın.
yoruldum yani. O yüzden kuşu açım.
Kardeşim.
Şimdi
Şunu alabilir miyim?
Doğru mu?
Yok.
bize afiyet olsun. Şöyle kendimi de bir göstermek istiyorum. <laughs> Şimdi bize afiyet olsun.
İzlemede kalın.
İzlemede kalın.
Üçüncü video geliyor.
Sevgiliniz de olabilir, eş dost akrabanız olabilir. Üçlü dörtlü date yapacağınız zaman arkadaşlarınızla gelip burada gerçekten doyabilirsiniz. Bakın biz
Konumu da göz güzel bu arada.
bunu sizler için e, tadalım yapalım dedik. Bence deneyin.
Erikli'deki şubesindeyiz.
Konum çok iyi.
Aynen.
Yakın.
Burası Erikli şubesi değil mi?
Şubesi diye geçiyor.
Erikli. Erikli. Erikli şubesi.
Bankaların yanı değil mi?
Hı?
Bankaların yanında oluyor.
Aynen.
A T M.
yüz metre.
Şevket Yılmaz lambaların yüz metre ileri.
Evet.
Aynen.
Şevket Yılmaz lambalarından solda dönüş yapıyorsunuz. yüz metre ileride sağda kalıyor.
Bilenler bilir zaten. Bu arada böyle videoların devamını isterseniz,
Ya şöyle bir şey de olabilir. Hani
Gelmesini istiyorsanız
gelmesini istiyorsanız.
üç yüz lira karşısında.
beğenin ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani
Biz zaten elimizden geleni yapıyoruz sizler için.
Ve söz veriyoruz ki bu kanalı büyüteceğiz.
Evet.
Hakan'ın düğün vlogu gelecek daha yakında.
Arkadaşlar evlenmiyorum. Çok borcum var. Umarım, umarım, umarım bana çıkmaz.
Niye bu kadar üzgün bir...
Umarım.
<laughs> Kanka yanlış anlama da.
Yoksa gerçekten
Bak çok ağlayana hemen her şey oluyor. Büyük ihtimalle sana çıkacak.
Allah'ım Allah'ım neydi günahım?
Ben kendime güveniyorum. Çünkü ben bugün Cuma'ya gittim, namaz kıldığım için.
Vallahi bugün Cuma'ya gidemedim ya.
<laughs>
Çıkarsa var ya bana çıkar, kimse kalmaz. Abi,
Peki arkadaş, kardeşim neden Cuma'ya gitmedim?
Ya oğlum sen sen niye Cuma'ya gittin?
Onu söyle.
abi işlerimiz vardı.
Sen niye Cuma'ya gittim diye şey yapıyorsun?
Gerçekten çalıştırıyorlar.
Ha, bana çık çıkmayabilir, o yüzden dedim.
Şey yapıyorsun. Cuma'ya gittin niye mi çıkmayacak yani?
Abdestliyim, o yüzden dedim.
Hala mı abdestin var Cuma'ya? <laughs>
Abdesti var mı?
Evet.
Olmuş mu?
Oğlum az önce gittim tuvalete.
Yok, ben Hakan gibi değilim. Ben elimi yıkarım.
Başka bir şey almadım ben.
Yok. Bende öyle bir şey yok kardeşim.
Kanka yalnız nereden baksan bir kilo et yedik. Üç kişi.
Evet. Ve
Bir de kaldı.
Bir de kaldı ve bu çıkarması da biraz zor.
kaldı yani.
<laughs>
Şöyle göster istiyorsan abi.
Ah.
Ne kadar kaldığını.
Altın olan tabak.
Kaliteli malzeme kullanıyor arkadaşlar.
Ama gayet iyi yani, yağlı mağlı yani ha.
Kaliteli.
Aynen. Beğenerek geldiğimiz yer yani. Garsonlarımız, ustalarımız ilgilendi yani bize.
Ama normalde normalde şöyle bir şey var. Bunun normalde Mevlana'da yağ döner değilse iki tane bir tane yağ
Kesinlikle.
İsim vermiyoruz.
yesek.
Reklam yapmaya <laughs> gerek yok.
Bence de. Ama Navra restoran gerçekten iyi arkadaşlar.
Yani.
Yani dediğimiz gibi.
Teşekkürler abi, elinize sağlık.
Çay göndereyim mi?
Olur abi.
Teşekkür ediyoruz.
Tatlı göndereyim.
Tatlıyı bence birazdan birazdan söyleyelim tatlıyı. Dinleyelim, ondan sonra söyleyeyim tatlılar, olur mu? Ne diyorsun?
Oğlum bak bu hesap sana, sana da çıkamıyor. <laughs>
Yok abi ondan değil, yemek değil ki. Bir anda onun tatlısı olmaz.
Abi ben bir anda tatlı yemem. Bak bu hesap
Bu tatlı sıcak tatlı değil. Sıkıntı yok. Dursun.
mantıklı.
Çay gelsin. Ondan sonra tatlı.
Tamam çay, ben çay söylemedim. Tatlı söyledim.
Oğlum beraber yiyor, onu demek istiyorum.
Tamam beraber de yiyebilir. Durabilir.
Ben
Yemeyeceğim. Duracak burada.
Tamam oğlum.
arkadaşlar tartışıyoruz.
Tamam tatlı söyleyeceğim ben size.
Hesap kime, hesap kime kalacak acaba? Ferhat'a mı? Hakan'a mı? Yoksa İmamoğlu'na?
Deli dalgalar gelip Tabii.
Sorabilir miyim? YouTube kanalınızın adı neydi?
Yazarız bir altı kanalı. Yani on altı Bursa.
Ben yazayım mı? Yazamazsın. Yani göstereyim. Hakan ne oldu, hemen kesildin ya.
Abi acıymış.
Ben ona dedim ki acı dedim.
<laughs> Su.
Atmadan önce dedim acı.
Vallahi çok acı.
Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi?
Peki sen yiyorsun ama sana bir şey olmuyor.
Erkek adamız ya. Ben ikinciye atıyorum.
Evet, evet.
Oo kardeşim.
Bak öyle bir şey yok.
Hakan bir tane ye. Bir tane ye, sana çıksa da ben ödeyeceğim.
Ya ya.
Ya nasıl erkek bu ya?
Ben yiyeyim mi?
Yok.
Ben kendimin derdindeyim. Ben kendim derdimdeyim.
Bayağı iyi.
Nasıl doyurdun?
Bayağı iyi. Ben doydum. Kalmasına da şaşırdım arkadaşlar. Normalde, <laughs> normalde kaldırmayız, bırakmayız yani.
Efendim?
Ama kaldı.
Doydun mu?
Ben doydum.
Vallahi baba ben şu an mahallede değilim. Bilmiyorum.
Bir de
He, sen Fatih'e mi söyle? Tamam.
hesap bize kalmazsa
Benimki burada.
Ya babam da beni sürekli arıyor. Ya gel diyor yemek yiyelim.
Yemek mi yiyelim? Yemek yediğinin bir haberi yok yani.
<laughs> Yok. Ben bu arada ben bir tane daha yerim böyle.
ben daha yiyemem.
Peki kaldığını niye yemedin?
Kanka dibi aynen.
Doydu doydu doydu. Yağlı.
Onu da geç.
Güzel.
Onu da geç. Tatlı niye yemiyorsun?
Yiyeceğim kanka. Ekmek kadayıfı söyleyeceğim şimdi.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bu adam niye tatlı yesin? Mesela yiyebilir tatlı yani.
Evet.
Ama ağzını gider.
Islak mendil alabilir miyiz ya?
beş dakika sonra yesin. Mesela ben de söyledim, ben de yiyeceğim. Şu an mesela sen de yiyebilirsin. Ama çay içmek bana daha iyi geliyor.
Benim, benim yememe gerek yok. Ben şeker gibi adamım.
Seni de yerim. <laughs> Senin kel kafanı yerim.
Arkadaşlar bu niye sürekli tatlıya tatlıya diye tutturuyor? Oğlum bak.
Vallahi billahi.
yüz lirası yüz lira. Belki bana çıkabilir. Belki o yüzden yemek istemiyorum.
Adam kendini kötü hissediyor.
<laughs> Hissediyorum kendim. Bak terle.
Tamam, ben iki tane yemem lazım.
Terle bakıyor.
Ben iki tane yemem lazım. Belki bana çıkma, çıkmayabilir.
Ya sana çıkarsa?
O zaman tane yapan. İstiyorsa üç tane,
Ya aynen.
Tamam.
dört tane.
Ne çıkarsa?
En karlı olan benim. Ben kendime güveniyorum.
Tamamdır, sen görürsün.
Kendine, kendine güveniyorsa
Ben de bir tane bundan alabilir miyim? Aynen.
Ben kendime güvenirim arkadaş.
Sen görürsün.
Ben kendime güvenirim.
Sen görürsün. Bak yemeyecektim, şahittin değil mi? Bak şahitsiniz, yemeyecektim.
şey diyor, şey diyormuş. Arkadaşlar bunun fiyatı ne kadar acaba?
<laughs> Şey mi dostum? Gördün değil mi? Beni zorla. Zorla ne yapıyor?
Ye, belki bana da çıkabilir. Ye, sıkıntı yok.
Benim ben babası.
Yani bana da çıkabilir, Hakan'a da çıkabilir.
Abi
Ama ben çok istiyorum İbrahim'e çıksın. Çünkü kanalın sahibi.
abi ben de o sana çıkmasın.
Abi bana ne çıkıyor? <laughs> Söylemeyeceğim tatlıyı.
Kanal, kanal sahibi sensin kardeşim.
Ama kanalın sahibi
Üstüme gelme. Bu bir oyun mu?
Hesaplar, hesaplar, hesaplar sende toplanıyor arkadaşlar.
<laughs> Bu bir oyun mu?
biraz da ben bir lavaboya gideyim de. <laughs> Ama telefon.
Şey,
<laughs>
Bu bir oyun mu yoksa?
Aa, Hakan baban arıyor.
<laughs> Bu arada ee, kameramanımız bugün düğünü var.
Kalbime indi.
Hamza'yı getirecektim.
Harbi ya.
Hamza'yı getirecektim.
Keşke gelseydim.
Gel, gelmedi değil de ben unuttum söylemeyi. Onu getirecektim bu arada.
Keşke gelseydi.
Kalanı yerdi işte.
Kalan değil de yani yine doyardı yani dört kişi.
Bence de.
Yani bir aile dediğin yani en fazla da hani
Ama Hakan'ın abisi gelseydi doymazdı.
niye doymazdı?
Hakan'ın abisi çok yiyor.
Yo, Hakan yemezdi, abisi yedi. Bitti değil mi?
Abi ne oldu ya?
Hakan derdi ki abi benim payımı da ye.
Arkadaşlar et oldu mu girişiyoruz. Eti çok, en çok sevdiğim şey et.
Abi
Kırmızı et.
et giren yere dert girmez mi ya?
Aynen ama çok derdimiz var anla, anlayışlı olun lütfen.
Arkadaşlar bu kaymak.
Arkadaşlar
Hakan yesene ya.
lütfen hesap Ferhat'a kalsın.
Lütfen hesap bana çıkmasın ha.
Evet.
Eğer kime çık çıkmak istiyorsanız Hakan'ı tıklayın, İbrahim'i beğenin.
Sana da yorum yapsınlar. Beko man.
Ben
Fatma.
Sercan mı? Rooney mi?
Mbappe.
Beko mu? Bellingham mı?
Elini al abi.
Sane, Sane. Arkadaşlar Sane'yi de aldık.
Hakan'ın sevdiği al abi.
Cimbobomu coştur, benim adım Sané, Leroy Sané.
Evet, bu üç karttan bir tanesini seçeceksiniz.
Üçünden birini seçin.
Ama görmemeniz lazım. Zaten bizi de tanımıyorsunuz.
Görmediniz zaten. Bizi de tanımıyorsunuz. Daha yeni kalktık.
Şöyle.
Birini seçin.
Şu.
Ne yazıyor?
Ferhat.
Öde, öde. <laughs> Öde.
Hayırlı işler.
İsminiz neydi?
Teşekkür ederim. Fatma.
Fatma. Fatma arkadaşımız çekti. Yani orijinal hiçbir şekilde durum
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Hadi yüzün kızardı.
yok. Öde.
Yandım Fatma, yanıyorum!
Söyleyebilirim. Ağır geldiyse.
Evet, hiçbir türlü kurgu yok. Yemin ediyorum.
Bunlar ne kadar oluyor ki toplam?
Şey değil mi şey?
iki bin yüz lira mı toplam?
Tatlı falan şey değil.
iki bin yüz yirmi lira toplam.
iki bin yüz yirmi liraymış toplam.
Sen buradan.
Şurada yazıyor.
Arkadaş şey böyle.
Oğlum kafan kızardı.
Yüzü, yüzü düştü şu an var ya, yüzü düştü.
<laughs>
Kötü.
Bu arada hiçbir kurgu yok zaten.
Kardeşim benim.
Siz de biliyorsunuz.
Biri çok almasın.
Aa, kardeşim benim.
<laughs> Yandan anlayın yani.
<laughs> Tamam, düz alıyorum sizi.
Tamam mı?
Afiyet olsun.
Hallettik mi?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kardeşim benim, kesene bereket.
Ayağınıza sağlık. Tekrar
Evet, sağ olun.
Teşekkür ederim.
geldik.
Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sen aldın mı Ferhat'cığım?
Teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar söylediğimiz gibi gerçekten Yusuf Etçelik, e, Erikli Şube.
Ferhat'cığım. Evet arkadaşlar çekebilir şimdi. Burada yazıyor.
Yani burada yazıyor, gerçekten sınır tanımadılar bize.
Arkadaşlar hizmet de güzeldi gerçekten. Yani arkadaşlar bize güzeldi, yardımcı oldu. Bence çıkın çıkın gelin.
Mı? Ama bir baktım maviyi çekti.
Hayır, ilk de geldi benim kartı çekiyordu.
Senin kartı mı çekiyordu?
E, benim karta baktı, tamam mı?
He.
Kesin işaret et.
Dedim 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 benim kart.
İşaret mi ettin lan sen?
Dedim dedim benim kart.
Olabilir.
Dedim benim kartı çekti, tamam.
<laughs>
Çektiğine inanmıştım.
Ben videoya bakmak istiyorum. Videoya bakmak istiyorum. Belki bunda bir şeylik olabilir.
Doğru, haklısın.
Abicim hesaptan çekildi artık. İstediğin kadar bak.
Çekilsin, sıkıntı yok.
Hakan'dan o parayı alamazsın.
Ama öbür videoda bir pusu gelir.
Aynen. Hakan'a bir pusu gelmesini istiyorsanız like tuşuna tıklayın.
Nasıl yok? Yusuf Challenge.
Bu arada bak bu arada ben acayip tırstım kendi kartıma geldi diye. Bir baktım Ferhat Taştekin dedi ya.
Bana çıksaydı arkadaşlar.
Bir nefes aldım.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
<laughs>
Ne bekliyorsunuz?
Yeme yetmesini mi bekliyorsun?
Kurmaları bekliyorsunuz.
O zaman kendinize iyi bakın.
Bizi izlemeye devam edin.
Bizi izlemeye devam edin.
Evet Ferhat, son sözü size alalım. Evet de.
Her şey için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.